Evet, bugün ayın 20'si Köşe Mahal'deyiz. Köşe Mahal'in altı. Selamünaleyküm.
Hadi hocam.
Evet hocam, ne yapıyorsun?
Mehmet abi nereye gitti? Naim abi.
Hocam ne yapıyorsunuz burada şimdi?
Okulumuz bünyesinde döner Mustafa Yaşar ERBAA Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde meslek dersi öğretmeniyim.
Önce sizi bir tanıyalım. Evet.
Okulumuz bünyesinde olan döner sermaye işleri yaptık.
Evet.
Bu malzemeleri de <clears throat> Devlet Malzeme Ofisi'ne gidecek.
Evet.
İşte kitaplığıydı, ana sınıfı malzemeleri. Daha önce de yaptığımız kütüphanemiz falan vardı.
Evet.
Burada okulda üretim yapıyoruz. Buraya getiriyoruz. Depo olarak kullanıyoruz. Buradan da nakliyesini yapacağız.
Köşe Mahal'in şöyle bir bakalım yaptığınız şeyleri.
Buyurun bakabilirsiniz.
Evet, buyur. Size gelin. Evet, bunlar dolaplar.
Bunlar dolaplar.
Okullara mı?
Okullara gidiyor.
Okullara öğretmen dolapları.
Evet.
Evet. Ve bunlar böyle gidiyor.
Gidiyor. Şu anda depo olarak kullanıyoruz.
Burayı depo olarak Köşe Mahal'in altını.
Kitaplar, portmanto.
Yeni getirdiğiniz bunlar ne? Şimdi getirdiniz.
Materyal dolapları.
Ne dolabı?
Materyal.
Materyal dolapları. Anaokullara mı dağıtılacak bunlar?
Bunlar anaokullarına dağıtılıyor.
He. Çok güzel. Öğrenciler hem çalışıyorlar
Evet, hem çalışıyorlar hem iş öğreniyorlar.
hem iş öğreniyorlar.
Hem de yaptıkları işlerden dolayı da ücretlerini alıyorlar.
Bunlar da size mi geldi bunlar da?
Tabii tabii bunlar da masa.
He, bunlar da masaları. Ayakları. Bunlar da masa olacak ayak takıldıktan sonra.
Evet.
Evet gençler, sizi de tanıyalım.
Evet abi.
Tanıyalım bir.
Samet abi benim adım.
Soyadın yok mu?
Yılmaz.
Samet Yılmaz, nerelisin?
Nereliyim? Nohuluyum.
Nohudansın. Endüstride okuyorsun.
Evet.
Hangi bölümde? Yapı.
Yapı bölümünde ahşap.
Ahşap. İnşallah iyi bir usta olacaksınız.
İnşallah abi.
Hem ustalık öğreniyorsunuz, hem de harçlığınızı çıkarıyorsunuz.
Evet evet.
Evet.
Murat Güngör, ben PVC'deyim, Pimapen.
Evet.
Tanabalıyım.
Tanımadasın.
Aynen.
Pimapen'de mi çalışıyorsun?
Hı hı.
Hangi Pimapen?
Hamdi Çakır'ın bölümündeyim, PVC.
Ha, evet.
Cam işi yapıyorum.
Yani sen de okulda okumuyorsun yani.
Okuyor.
Ha, hem de okuyorsun. He, seninki daha iyiymiş.
Aynen. Hı hı.
Buradan tanımalara bir şey diyor mu?
Selam söylüyorum.
Selam söyle. Torunlara, tanımalara. İşte böyle.
Bunları halledin, tamam mı?
Evet hocam, buradan diyeceğiniz bir şey var mı şimdi?
Canınızın sağ olsun.
Piyasaya da bir lazım olursa yapıyor musun böyle bir şeyler? Okula geldikleri zaman, siz bulunduğu zaman.
Şimdi anlayamadım.
Piyasaya.
Ve piyasaya. Piyasaya da yapıyoruz tabii.
He.
Yani gerekli uygun projeler gelirse değerlendiriyoruz.
Uygun proje gelirse uygun fiyata belki de yapılıyor diyorsunuz.
Değerlendiriyoruz. Yani piyasa durumlar belli. Yani artık ne kadar uygun olur onu bakmak lazım.
Evet. He, orasını bilemekti.
Tabii yani her gün malzeme farklı farklı geliyor.
Evet. Evet.
Fiyatlar yüksek.
Tamam hocam. İşlerinizde başarılar.
Bizim teşekkür ederiz. Malzeme taşımamız lazım.
Evet.
Görüşmek üzere.
Oldu. Evet gençler, sizi de tanıyalım.
Gençler! ERBAA Endüstri Meslek Lisesi öğretmen ve öğrencileri çalışıyorlar. Evet gençler, benim YouTube kanalım var.
Vallahi.
Rakip Erdem adı. Abone olursanız güzel olur.
Tamam.
Bu videomuzu inşallah izlersiniz.
İzleriz abi.
Yalnız cumartesiden sonra yükleyeceğim. Bir horoz dövüşü videom vardı. Ondan ceza aldım bir hafta.
Evet.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
İsim soyisim ne dedin abi?
Rakip Erdem.
Rakip Erdem.
Rakip Erdem he, YouTube'da.
Abone olalım arkadaşlar.
Abone olun, abone de bulun ha.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Hadi teşekkürler.
Hadi hayırlı günler abi, görüşürüz.
Teşekkürler abi, görüşürüz.
Oldu. Evet, ERBAA Köşe Mahalli'nden hepinize sevgi ve selamlar.